Merhaba arkadaşlar, bugün elektrik elektronik esasları dersi için on adet sınav sorusu çözeceğiz. Şimdi sorularımız e, şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuzda ne diyor? Önce sorumuzu okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi yenilebilir enerji kaynaklarından değildir? Cevaplarımızda güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, hidroelektrik, doğalgaz ve jeotermal enerji. Şimdi bizim enerji kaynaklarımız yenilebilir ve yenilemez enerji kaynakları olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Şimdi onlara bakalım. Şimdi arkadaşlar tabloda e, yenilebilir ve yenilemez enerji kaynaklarına bakın gösterdim. E, şimdi bunlardan cevaplara bakalım öncelikle. Şimdi güneş enerjisi e, yenilebilirdir arkadaşlar. Yani tekrar biz güneşten elde ettiğimiz enerjiyi kullanabiliriz. Rüzgar enerjisi de rüzgar türbinleriyle e, bu enerjiyi kullanabiliyoruz. Yine keza hidroelektrik enerji sudan elde ettiğimiz e, bir enerjidir. Jeotermal enerji de yer altından ısı kaynaklarından elde ettiğimiz enerjidir. Doğal gaz enerjisi burada ayırt edici bir enerji türü. Bu yenilemez bir enerji kaynağıdır. Mesela şurada da gösterelim. Bakın doğal gaz enerjisi değerli arkadaşlar yenilemez enerji kaynağıdır. Değil mi? Bu doğal gazı biz alıyoruz, tüketiyoruz. Bunu bir daha yenileyebiliyor muyuz? Yenileyemiyoruz. Yine burada yenilemeyen enerji kaynaklarının diğerleri de tablo halinde gösterilmiştir. Şimdi değerli arkadaşlar ikinci sorumuzu okuyalım. Termik santraller için aşağıdaki ifadelerden hangisi geçerli değildir? Şimdi şıklarımızı okuyalım. Kurulum maliyeti nispeten ucuzdur. Doğru. Yüksek verimle çalışırlar. Doğru. Temiz enerji sağlarlar demiş. Şimdi şurası bir dursun. Ürete, üretecek enerji miktarı kontrol edilir. Filtreleme maliyetleri düşüktür. Şimdi bir termik santrallere bakalım arkadaşlar. Şurada bir okuyalım. Termik kelimesi ısı ya da ısıl ile ilgili ısılsal anlamda kullanılmaktadır. Bu nedenle termik santral ifadesi öncelikle ısı prensibiyle işleyen santral anlamını çağrıştırmalıdır. Devam edelim bakalım arkadaşlar. Termik santrallerin ilk kurulum masrafları en çok kullanılan hidroelektrik santrallere göre daha az. O zaman şurada e, bir ifademiz vardı. Kurulum maliyetleri nispeten ucuzdur. Tamam, bunu eledik. Bu e, cevabımız değil. Yani bu doğru bir cevap. Kurulum maliyetleri ucuzdur. Şimdi arkadaşlar devam edelim.
Ee, ancak yakıt masrafları nedeniyle zaman ilerledikçe pahalı olmaya başlar. Doğru. Ayrıca, ayrıca kullanılan yakıtlar nedeniyle çevreye zarar verirler. Alınan önlemler sonucu bu zararlar nispeten asgari seviyede tutulabilir. Şimdi çevreye zarar veriyorlar. Şimdi ee, şu doğru mu? Yüksek verimle çalışılır. Doğru, yüksek verimle çalışılırlar. Çalışırlar. Üretecek enerji miktarını biz ee, gücümüzle, e, ürettiğimiz enerji miktarıyla, yani kaynağımızla ne yapabiliriz? Bunu kontrol edebiliriz. Ama burada temiz enerji sağlanan şıkkı yanlış. Neden yanlış? Bakın açıklamada verilmiş. E, kullanılan yakıtlar nedeniyle çevreye zarar verirler bu santraller. Dolayısıyla cevabımız ne olacak arkadaşlar? C şıkkı olacaktır. Bir diğer sorumuza geçelim. Maddenin en küçük yapı taşına ne denir arkadaşlar? Ne deniyordu en küçük yapı taşına? Atom deniliyordu değil mi? Atom deniliyor. Atom çekirdeğinin çevresinde çeşitli yörüngelerde dolaşan negatif yüklü parçacıklara ise ne denir? Elektron denir değil mi? Peki pozitif parçacıklar ne denir arkadaşlar? Proton denir. Şimdi şurada bak, burada çekirdeğimize bakacak olursak arkadaşlar atomumuz, pozitif yüklü parçacıklar proton, negatif yüklü parçacıklar bakın yörüngenin etrafında, yani çekirdeğimizin etrafında ki yörüngelerde elektronlar bulunmaktadır. Yüksüz parçacıklara ise nötron adını vermekteyiz. Şurası bizim çekirdeğimiz arkadaşlar ve çekirdeğin etrafındaki halkalarda bizim yörüngelerimiz ve bunu oluşturan yapıda nedir? Atomdur, maddenin en küçük yapı taşıdır. Arkadaşlar bir diğer sorumuzda e, iletken, yalıtkan ve yarı iletkenlerin tanımlarını yapınız ve birer örnek veriniz. Evet. Şimdi şuraya hemen bakalım arkadaşlar. Cevabımız burada var zaten. İletken neydi değerli arkadaşlar? Bir atomun son yörüngesi dörtten az elektron bulunduran ve elektrik akımını ileten maddelere iletken deniliyor. Bakın burası önemli. dörtten az elektron bulunacak son yörüngemize. Serbest elektron sayısı ne kadar az ise iletken kalitesi o kadar kalitelidir. Örnek altın, gümüş, bakır, alüminyum bizim iletkenlerimiz. Yarı iletken bir atomun son yörüngesinde dört elektron bulunduran elektriksel olaylara elektrik akımını iletip iletmeyen maddelere yarı iletken denir. Yarı iletken maddeler e, germanyum ve silisyon ve bunlardan transistör, tristör gibi devre elemanları yapılıyor. Yalıtkan ise atomların son yörüngesinde beş veya daha fazla elektron bulunan maddelere yalıtkan denir. Bunlara örnek olarak plastik, yağ, asfalt falan filan işte e, kumaş, bunlar hep yarı iletken maddeler. Demek ki son yörüngemize bakıyoruz. bir, iki, üç ise iletken, yani dörtten azsa iletken, dört tane ise yalıtkan, beş ve daha fazlaysa yarı iletken diyoruz.
Değerli arkadaşlar beşinci sorumuza bakalım. Şekilde verilen iki yük dokundurup ayrıldığında son yükleri ne olur? Şimdi arkadaşlar burada e, dokundurduğumuzda e, iki tane yükü topluyoruz. Eksi beş Q artı Q bölü iki diyoruz. Çünkü iki tane yük olduğu için ne yapar? Eksi dört Q bölü ikiden eksi iki Q yapar. Dolayısıyla bizim her iki e, yükümüzde değeri de eksi iki Q bunların kendi arasında paylaştırılır. Cevabımız şu şekilde olacaktır. Zaten burada da bakın aynısı bulunmaktadır. Yükleri, yükleri değerli arkadaşlarım öncelikle dokundurup ayırıyoruz. Bakın önce dokundurduk, sonra ayırdık. Sonra iki yükü toplayıp ikiye bölüyoruz. Oluşan iki yükün son durumu şekildeki gibi olmaktadır. Eksi iki Q, eksi iki Q şeklindedir. Değerli arkadaşlar altıncı sorumuzda elektrik akımının tanımı. Değerli arkadaşlar çok basit. Elektrik akımı e, elektronların hareketidir. Ya da bir iletken kablodaki elektronların hareketidir. Akımın yönü nedir? Şimdi bir elektrik devresinde akımın yönü değerli arkadaşlar şöyle, şurada bizim bir lambamız olsun. Şurası kaynağın negatif, şurası da pozitif ucu. Kaynağın negatif pozitif ucunu verdik. Elektrik akımı kaynağın pozitif ucundan negatif ucuna doğrudur. Elektronların akışı ise şu bizim kaynağımız olduğuna göre elektronların akışı ise arkadaşlar şöyle göster, bunlar elektron ise eğer kaynak içerisinde eksiden artıya doğru. Bakın elektrik akımının yönü, elektrik akım yönü pozitiften negatife, elektron akışı ise negatiften pozitife doğrudur. Evet, altıncı sorumuz da bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuzda lambanın beş saniyede bir kulomb e, kanunu ile ilgili bir soru. beş saniyede bir kulombluk yük geçtiğine göre lambanın çektiği akımı bulunuz deniliyor. Şimdi nasıl buluyorduk? I eşittir bizim Q bölü T diye bir formülümüz vardı. Bu Q bizim e, kulomb değerimiz. Yani elektrik yükü miktarı, T de e, zaman değerimizdir. Burada Q değerimiz bizim bir kulon, beş saniyede ise toplam I akımımız ne olur arkadaşlar? bir bölü beşten sıfır nokta iki amper olacaktır bizim ee, beş saniyede geçen akım miktarımız. Şimdi arkadaşlar akım birimleriyle ilgili bir soru. Şimdi şöyle diyelim. Birimleri nasıl yapıyorduk? Mega amper, kilo amper, amper, miliamper, mikro amper. Yukarıdan aşağıya geldiğimizde on üzeri üç ile çarpıyoruz. Aşağıdan yukarıya çıktığımızda on üzeri eksi üç ile yani bine bölüyoruz. Şimdi iki mikroamper kaç miliamperdir? Mikroamperden miliampere çıkmış arkadaşlar. Ne yapıyoruz o zaman? Ee, on üzeri üçe bölüyoruz. Yani bine eksi üçe bölüyoruz. Yani bine bölüyoruz. Ne olur? ikiyi bine bölersek sıfır nokta, e, mikroamper sıfır nokta iki, on üzeri eksi bir ile çarptık sıfır nokta iki, eksi iki ile çarptık sıfır nokta sıfır iki, eksi üç ile çarptık sıfır nokta sıfır sıfır iki miliamper yaptık. Yani çok basit değerli arkadaşlar. Şöyle iki bölü bin dedik. O da sıfır nokta sıfır sıfır iki çıktı. altı yüz amper kaç kilo amper? Amperden kilo ampere yine çıkmış. Yine bine bölüyoruz. O zaman e, altı yüzü bine bölersek bir attık, e, ona böldük, iki attık, yüze böldük, bine böldük. sıfır nokta altı kilo amper. sıfır nokta dört miliamper kaç mikroamper? Bakın bu sefer miliamperde mikroampere on üzeri üç ile çarpıyoruz. sıfır nokta dört çarpı bin diyelim. Bu da ne yapar arkadaşlar? dört yüz, on ile çarparız dört, yüz ile çarparız kırk, bin ile çarparız dört yüz mikroamper yapacaktır. Bu kadar basit. Evet, bir diğer sorumuz ise zamana bağlı olarak yönü ve şiddeti değişmeyen, şöyle işaretleyelim. Değişmeyen akıma ne deniyordu? D C doğru akım, D C current, doğru, e, doğru akım deniliyordu. Zamana bağlı olarak hem yönü hem şiddet değişen akıma ise ne deniyordu arkadaşlar? Alternatif. Alternatif yani A C akım deniliyordu. Şimdi doğru akım, bakın D C akım, bu bizim I T grafiğimiz olsun. Bir de alternatif akımı çizelim. Şöyle bir akımda pozitif negatif alternansımız. Bizim de V T grafiği, yine bu da V T grafiğimiz olsun. Şimdi onuncu soruya gelelim arkadaşlar. Bir alternatif sinyaldeki periyot, frekans, alternans tanımlarını yapalım. Önce bir alternatif sinyal çizelim. Şöyle periyot, frekans ve alternans. Şimdi şurası bizim, şöyle diyelim.
Artı V noktamız olsun. Şurası da eksi V noktamız olsun. Şimdi arkadaşlar periyot nedir biliyor musunuz? Yani bizim frekansımızın bir tam tur dönmesi olayıdır. Sinyalimizin bir tam tur dönmesi olayıdır. Şimdi sıfır noktasından başladı. Maksimum tepe noktasına yerleşti. Tekrar sıfır noktasına indi. Negatif tepe noktasına çıktı ve tekrar sıfıra geldi. Yani şöyle diyelim arkadaşlar. Periyot bir tam dalganın oluşması için geçen süredir. Periyot T harfiyle gösterilir. Yani şurası bizim periyodumuzdur. T'dir. Bir tam dalganın oluşması için geçen süredir. Yani birimde nedir? Saniyedir arkadaşlar. Peki frekans nedir? Onu da yazalım arkadaşlar. Şöyle, e, şöyle diyelim çok. Bunu da hatta şuraya yazalım. Frekans. Çok basit bir tanım var. Saniyedeki salınım sayısıdır. Frekans ne ile gösterilir arkadaşlar? P ile gösterilir. Pardon, F ile gösterilir. Yanlış yazdım arkadaşlar. Frekans F ile gösterilir. Formülde F eşittir bir bölü T'dir. T ne yapar arkadaşlar? bir bölü F yapar. Yani frekansla e, periyot birbiriyle nasıl orantılıdır? Ters orantılıdır. Bir de alternansımız kaldı. Alternans da işte şuradaki kısımlarımızdır bizim. Şurası pozitif alternans, şurası negatif, pozitif, negatif. Frekansta alternans ve periyot değerlerimize bu şekilde bulunuyor arkadaşlar. Tanımlar da bu şekilde. Evet değerli arkadaşlar, on adet sorumuzu bu şekilde çözdük. Ee, soruları ve cevapları açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.